Körfez'de bir iş yerinden hırsızlık yapan 3 şüpheli polis ekiplerinin kendilerini fark etmesi üzerine otomobilleriyle kaçmaya başladı. Ekipler D100 karayolunun Derince geçişinde barikat kurarak önlem aldı. Hırsızlar polisleri görünce ateş etmeye başladı. Polis de ateşe ateşle karşılık verirken hırsızların tabancasından çıkan mermilerden biri Önleyici Hizmetler Şube Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Ahmet Gökgöz'ün ayağına isabet etti. Polis memuru Gökgöz, Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınırken durumunun iyi olduğu belirtildi. Yaklaşık 15 dakika süren bu kovalamacanın ardından 28 yaşındaki SK, 26 yaşındaki TS ve 29 yaşındaki SE yakalandı. Soruşturmanın sürdürüldüğü belirtildi.